Burun spreyleri neden bağımlılık yapar biliyor musunuz? Birçoğunuz burun spreylerini alırken eczacınızın maksimum beş gün kullanın uyarısını duymuşsunuzdur. Peki neden beş gün? beş günden sonra neler oluyor? Burun tıkanıklığı burnun içindeki damarların enfeksiyon, tahriş edici madde veya alerjenlere maruziyeti sonucu genişlemesiyle oluşur. Böylece havanın geçtiği alan daralır ve nefes almakta zorlanmaya başlarız. Burun spreyleri ise burnun içindeki genişleyen damarların daralması ve nefes yolunun açılması mekanizmasıyla burun tıkanıklığını giderir. Bu spreyler beş günden fazla kullanıldığında burun etlerinin şişme ve inme döngüsünü bozar ve sprey kullanılmadığı sürece burun etleri hep şiş gibi hissederiz. Privinismus'ta denilen burun spreyi bağımlılığı tanımlandıktan sonra yapılacak ilk şey burun spreyi kullanmayı hemen kesmek olmalıdır. Süreç ilk başta oldukça zorlu olabilir, spreylere alışkanlık kazanan burun etleri normalden fazla şişebilir ve birkaç hafta nefes almakta zorlanabilirsiniz. Bu süreçte nefes almayı kolaylaştırmak için okyanus suyu spreyleri oldukça faydalı olacaktır. Veya burun açma etkisi bulunan ve ağız yoluyla alınan bitkisel takviyeler de kullanılabilir.